Türlü bahanelerle eski kiracılarını evden çıkarmak isteyenlere kötü haber geldi. Uyanık ev sahipleri tazminat ödemek zorunda kalabilir. İstanbul'da bazı semtlerde %300'e kadar kira artışları görüldü. Bu da yetmezmiş gibi bazı ev sahipleri "Çocuğum oturacak evden çıkman gerekiyor" bahanesine yöneldi.
Birçok ev sahibi son dönemde bu yalana başvuruyor. Ancak bu nedenle evden çıkan kiracılar eski ev sahibini takip edip bu bahanenin gerçek olmadığını ispat ederse zararı için mahkemeye başvurabiliyor.
İçinden çıkan kiracı yaptığı araştırma sonucunda burayı birinci dereceden bir akrabasına kan bağı olan birisi değil de burada farklı bir kiracı olduğunu tespit ederse o zaman kendisinin tüm zarar ziyanını için tazminat davası açıp bunları alabilir.
Bu durumda fırsatçı ev sahipleri 12 aylık kira bedelinden az olmamak kaydıyla tazminat ödeyecek.
Bu davalarda içindeki kiracının haksız bir sebeple tahliye edildiği anlaşılıp içinden çıkan kiracıya genelde bir yıllık kira bedeli, tazminat ve taşınma masraflarıyla beraber ödeme cezası ev sahiplerine çıkabiliyor.
Kiracılar 12 aylık tazminat hakkının yanı sıra taşınma giderleri gibi uğradıkları maddi zararları da ev sahiplerinden isteyebiliyor.
Uğradığı tüm masraflar, yapmış olduğu masraflar, zarar, ziyan ne varsa kiracıya ödenmesine hükmediliyor.
Bunun için kiracının delilleriyle mahkemeye başvurması yeterli oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.